Moment üreten fonksiyona ait özellikler. Bu videomuzda moment üreten fonksiyona ait özellikleri konuşacağız. Birinci özelliğimiz. Moment üreten fonksiyonun konu anlatımını gerçekleştirmiştik. Burada moment üreten fonksiyonla ilgili ne gibi özellikler var onları konuşacağız. X ve Y bağımsız iki rastgele değişken olsun. Bağımsız iki rastgele değişken. Bu iki rastgele değişkenin toplamının moment üreten fonksiyonu, toplamının moment üreten fonksiyonu bu ikisinin ayrı ayrı moment üreten fonksiyonlarının çarpımına eşittir. Bu ikisinin ayrı ayrı moment üreten fonksiyonları varsa elimizde, toplamının moment üreten fonksiyonu sorulursa bize, bu ikisinin yalnız bağımsız olması bu rastgele değişkenlerin olmazsa olmaz şartıdır. Bu iki rastgele değişkenin moment üreten fonksiyonlarının çarpımına eşittir. Tabii şimdi bunu gördükten sonra genelleştirebiliriz. X, Y, Z olursa bağımsız rastgele değişkenler, bu üçünün toplamının moment üreten fonksiyonu, bu üç, dört, beş böyle arttırabiliriz. üç tanesi için yazıp biz özelliğimizi noktalayalım. X, Y, Z'nin toplamının oluşturduğu olasılık dağılımının moment üreten fonksiyonu, bunlar bağımsız rastgele değişkenler ise ayrı ayrı her birinin moment üreten fonksiyonunun çarpımına eşittir. Oldukça önemli bir özelliğimizdir. İkinci özelliğimiz, X bir rastgele değişken, rastgele değişken ve C bir sabit sayı olsun. Sabit sayı. X artı C'nin moment üreten fonksiyonu, X rastgele değişkenin üzerine bu C sabiti eklendiğinde ortaya çıkan olasılık dağılımının moment üreten fonksiyonu E üzeri C T çarpı X rastgele değişkeninin moment üreten fonksiyonuna eşittir. Bilmemiz gereken özelliğimiz budur.
Bunların hepsi beklenen değer hesabıyla moment üreten fonksiyonlar elde edildiği için onlardan elde ediliyorlar. Bir de bunların çıkarım kısımlarını elde ediliş biçimleriyle uğraşmayacağım. Sadece özellikleri bilsek bizim için yeterlidir sınavlar açısından. Merak edenler internetten zaten çıkarılışlarına bakabilirler. Oldukça basittir çıkarılışları da. Şimdi yine x bir rastgele değişken, değişken ve c bir sabit sayı. Bu sefer c çarpı x, bizim rastgele değişkeni bu c sabitiyle çarparsak oluşan yeni rastgele değişkenin oluşturduğu olasılık dağılımının moment üreten fonksiyonu m x'in moment üreten fonksiyonunda t yerine C T yazılması ile elde edilir. Konuşacağımız üçüncü özellik budur. Dördüncü özellik sadece sözel olarak bilmemiz bizim için yeterli olacak bir özelliktir. Onu da şöyle söyleyelim. İki rastgele değişkenin rastgele değişkenin moment üreten fonksiyonları aynı ise bu rastgele değişkenler aynı dağılıma sahiptirler. Bunu söylemeye dahi gerek yoktur ama özellik olarak konuşulur. Sahiptirler. Yani bu ikisi aynı çıktıysa M X ile X'in moment üreteni ile Y'nin moment üreteni aynı ise X ile Y aynı dağılıma sahiptirler. Şimdi bunlarla ilgili basit bir örnek yapıp videomuzu noktalayacağız. Bunlarla ilgili sorular örnek sorular içinde gelecek. Şimdi X ve Y bağımsız iki rastgele değişken olsun. Değişken ve moment üreten fonksiyonları üreten fonksiyonları ne olsun? M X T sallayalım. E üzeri iki T, bir bölü üç E üzeri iki T, iki bölü üç E üzeri üç T olsun. Y'ninki de Ne olsun? T E üzeri iki T olsun. Sallayalım, çok da önemli değil. Bunlar bir olasılık dağılımına aittir, ait değildir. Onlarla uğraşmayın. Sallayarak yazdım çünkü onları. A şıkkında şu sağlıyor da şunun sağladığından emin değilim, onu salladım. Ee, X şöyle diyelim. Bir tane Z diye rastgele değişken tanımlayalım. Z X artı Y olmak üzere Z'nin moment üreten fonksiyonunu bulunuz. Üreten fonksiyonunu bulunuz. Tamam. B şıkkında burada Z dedik. Burada da U diyelim. X artı beş şimdi moment üreten fonksiyonunu bulunuz. Fonksiyonunu bulunuz. T diyelim. üç y'nin moment üreten fonksiyonunu bulunuz. Yukarıdaki özelliklerle ilgili üç tane soru ürettim sadece. Şimdi sırasıyla tek tek yapalım. A şıkkı. X ve Y bağımsız iki rastgele değişken olduğundan dolayı bunların toplamıyla oluşmuş bir rastgele değişkenin moment üreten fonksiyonu Z T, Z'nin moment üreten fonksiyonu X ile Y'nin moment üreten fonksiyonlarının çarpımına eşittir. Bu ikisini alıp çarpmaya başlıyoruz şimdi. Yazalım şöyle. bir bölü üç e üzeri iki t artı iki bölü üç e üzeri üç t çarpı t e üzeri iki t. Bunun da bunu çarparsak t bölü üç e üzeri dört t. Bunun da bunu çarparsak iki t bölü üç e üzeri beş t. Bu kadar. B şıkkına geldik. X artı beşin moment üreten fonksiyonu. Şu yukarıdaki yazdığımız ikinci özelliğimizdi o. E üzeri C T ile x'in moment üreten fonksiyonunu çarpacağız. U'nun moment üreten fonksiyonu E üzeri şuradaki beş sabit sayısı olduğu için E üzeri beş T çarpı M X T. X'in moment üreten fonksiyonu olacak. E üzeri beş T çarpı X'in moment üreten fonksiyonu burada bir bölü üç E üzeri iki T iki bölü üç E üzeri üç T çarparsak bir bölü üç E üzeri yedi T artı iki bölü üç E üzeri sekiz T olur.
üç y'nin moment üreten fonksiyonu. Bu da t'nin moment üreten fonksiyonuna geldik şimdi. Bu y rastgele değişkeni üç ile çarpıldığı için y rastgele değişkeninin moment üreten fonksiyonunda t yerine üç t yazılır. Buradaki t gördüğümüz yere üç t yazacağız. üç t çarpı e üzeri iki çarpı üç t, buradan da üç t e üzeri altı t olur. Bu şekilde moment üreten fonksiyona ait özellikler videomuzu burada noktalıyoruz.